Herkese merhaba. Bugün yanımda Gülsen Hanım var. Gülsen Hanım 9 ay önce bizimle sigarayı bıraktı. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Arkadaşınızı getirdiniz bugün.
Evet.
<laughs> Hazır gelmişken sizi yakalayınca da bir video çekelim dedik.
<laughs> Evet.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Vallahi çok iyi, ben çok rahatım. İşte arkadaşıma da tavsiye ettim. Yani ben bıraktım, herkes bıraksın, herkes rahatlasın.
Amin inşallah.
Yani büyük bir rahatlık varmış. Nefes almam falan değişti. Yani her şey güzel şu an.
Peki böyle değişikliklerde en çok dikkat ettiğiniz şey ne? Yani nefes mi, uyku düzeni mi, dinçlik mi?
Uyku düzenim de düzeldi.
Hı hı.
Biraz ondan sonra şeyim de hareketim de.
Hı hı.
Ondan sonra şey yani böyle biraz iştahım arttı ama onu da kaybedeceğim inşallah.
<laughs> Evet, kilo kontrolüne geleceksiniz bize.
<laughs> Evet, inşallah.
<laughs> İnşallah. Peki çok teşekkür ederim bizimle güzel düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.